Katarakt ameliyatınız olduktan sonra e, çok dikkat etmeniz gereken kurallar var. Çünkü ameliyat oldu, bitti, oraya kadar bize aitti. Ama ameliyat sonrası bakım size ait ve gerçekten çok önemli. En önemli konu, ameliyatınız olduktan sonra bir hafta kadarlık bir süre içerisinde kesinlikle gözünüze baskı, basınç gelmesini istemiyoruz. Aslında tek yasak bu. Bu bağlamda da biz mesela diyoruz ki ameliyatın oldunuz, bir hafta on gün banyo yapmayın. Aslında banyo yapmada bir sakınca yok. Peki neden biz banyo yapmayın diyoruz? Çünkü banyo sırasında gözünüze sabunlu su kaçabilir. Bu da bir şey yapmıyor. E peki o zaman niye yasaklıyorsun o zaman? Çünkü gözünüze kaçan sabunlu su gözünüzün yanmasına sebep olur. Ve yandığı için de siz unutarak gözünüzü ovalayabilirsiniz. Ve bu hareketle de bizim yaptığımız ameliyatı bozup hatta mikrop kapıp kör olma noktasına kadar bile taşıyabilirsiniz. O yüzden de katarakt ameliyatı olduktan sonra bir hafta süreyle gözünüze baskı basınç gelecek ne varsa bunların hepsinden uzak durmalısınız. Ama baskı basınç gelmiyorsa da her şeyi yapabilirsiniz. Burada bazen yanlış anlamalar da oluyor. Okuyarak, televizyon seyrederek zarar görür mü? Hayır, böyle bir şey görmez.